İşte bugün polislikte benim ilk günüm. Allah! Ne oluyor? Hop kardeşim, o kadar basılır mı ya öyle? Gel buraya. Tutuklusun kardeşim. Havada uçuyorsun ya. Gel bakayım.
Geliyorum abi. Oturuyorum abi. Oturdum abi.
Otur bakayım arkaya. Kardeşim gidiyoruz hapishaneye.
Arabamı ben hapishaneden çıktığım zaman herhalde ömür boyu kalmayacağım değil mi abi?
Kardeşim ona orada bakacağız.
Hapishaneden eğer çıkabilirsem o arabamı alırım. Orada dursun lütfen abi.
Arabana bir şey yapmayacağız kardeşim.
Tamam abi.
Gel bakayım bizim hapishaneye, biraz burada duracaksın. Ondan sonra ne kadar kalacağını konuşuruz. Gel bakayım. İn şimdi. Sirenler kendi kendine kapanıyor zaten. Nereye gidiyorsun kardeşim sen?
Kapıyı kapatıyorum abi.
Bak ters yapma. Bir sürü ekip var. Ben şunu elimde tutayım da. Gel. Git gir içeri.
Giremiyorum abi. Kapı kilitli.
Kardeş. Açtılar. Gel kardeşim. Gel bakayım kardeşim. Nereye gidiyorsun kardeşim? Gel. Kardeşim ne yapıyorsun sen?
Bir şey yapmadım abi ben.
Kardeşim sen ne yapıyorsun?
Bir şey yapmadım abi.
Ters yapma he, gel. Gel. Geç bakayım. Düş önüme. Kardeşim düş önüme, düş.
Abi buraya oturmam gerekmiyor muydu abi?
Hayır kardeşim, bizde öyle değil.
Peki abi.
Gel kardeşim. Bak. Yamuk yapma bize.
Geldim abi.
Heh gel.
Geliyorum abi. Geldim abi.
Kestirmeden götürüyorum seni şuraya. Gel bakayım. Şimdi neden bu kadar fazla basıyorsun?
Valla abi ben basmadım. Arabada bir sorun var. Siz de binerseniz siz de çok gazlanmış olur. Çok hızlı gidiyor araba.
Şimdi o zaman ben sana kararı veriyorum. Şöyle ne kadar süre kalacağın yazıyor burada. Aa da al.
Ver abi.
Verdim kardeşim.
10 yıl yaşıyor.
Evet kardeşim, 10 yıl kalıyorsun.
Tamam abicim. Peki abicim.
Gel bakayım böyle yamuk yapmadan gel, takip et beni.
Tamam. Yamuk yapmıyorum abi.
Gir içeri.
Hangisi benim zindanım abi?
Götürüyorum kardeşim seni hücrene.
Gel bakayım. Gel.
Abi sen hapishaneyi bilmiyor olmuyorsun.
Biliyorum kardeşim, gel buraya.
Bugün mü işe girdin sen abi?
Bugün girdim ama polisliği biliyorum. Gel kardeşim.
Yaptım bile ben abi bir numaraya.
Kardeşim senin hücren 8 numara, gel buraya.
Peki abi. Neye göre numaralandırıyorsunuz abi?
Kardeşim kafama göre, canım istediği için. Kardeşim hadi görüşürüz. 10 yıl sonra
Görüşürüz abi.
eğer ölmezsen görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Ben buradan kaçarım ya. Ben bir gizli yer biliyorum. Ben oradan kaçarım şimdi. Şuraya ineyim. Biraz gizli gizli bakayım şuradan. Bir fener alayım. Gideyim şöyle. Gideyim, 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 gideyim. Gideyim, gideyim, gideyim. Şurayı keşfetmem lazım. Bakayım, bakayım. Bakayım, bakayım. Ah, biraz ileri gitmem lazım galiba.
Suçlu kaçtı. Allah Allah, siren öttü. Nereye gitti bu 2 saniyede ya? Kapıyı da kilitlemiştim aslında.
Kaçtım. Nereden inebilirim şimdi? Bir dakika, ben şuradan ineyim. Hoppa. Hoppa, şuradan yürüyeyim, yürüyeyim, şuraya ineyim. Buradan bunun üstüne atlayayım. Şuradan da şöyle çıktım. Tamam. Arabama gideyim hızlıca. Araba niye burada ışık tutuyorsam. Hızlıca bir bankayı patlatayım da. Arabamı da şöyle. Ay. Şu arabayı ya da şu arabayı ben bir siyaha boyatayım da öyle gideyim. Ya da neyse, gerek yok. Şuraya sıkıştırayım arabayı. Şuraya sıkıştırayım arabayı, koydum. Şimdi de bir bankayı patlatalım. Aa, kartı unutmuşlar. Gireyim içeri. Kaç. Huh. Alarm da sustu. Artık evime kaçabilirim. Bir kameraları kontrol edeyim. Temiz görünüyor. Tamam. Kalkayım gideyim artık.
Nereden çıkılıyordu? Şuradan çıkayım. Ortalık temiz görünüyor. Ama ben arabamı nereye gizleyeceğim? Şöyle bir ben yeşil yapayım da çok görünmesin, dikkat çekmesin, koyu yeşil olsun. Farklı bir araba gibi görünür. Ya da dur. Şu arabayı da ben şuraya gizleyeyim. Ne olur ne olmaz. Şu arabayı şöyle şöyle gizledim. Evime de arkadan gireyim de görmesinler. Oh. Hızlıca odama çıkayım. Uyuyayım. Uyandığıma göre sabah kahvemi de içebilirim. Aa, polisler gelmiş. Arka kapıdan kaçabilirim. Burası temiz görünüyor. Hemen kaçıyorum. Şu kaçtığım belli olmasın da kapıyı tekrar kapatayım.
Suçlunun evi burası. Kırın kapıyı. Kırın. Kırın. Heh. Nerede? Odasına bakın. Ben yatak odasındayım. Burası temiz. Tuvalette değil. Salonda değil. Arka kapıdan kaçmış. Kapıyı açık bırakmış. Koşun. Bankaya girin.
Seslerini duydum. Hemen şuradan kaçayım. Işığımı da açayım.
Bakalım. Neden burada yok? Polisler bana buraya girdiğini söylemişti. Acaba burada gizli yerden mi kaçmış? Hemen gidip bakalım.
<laughs>
Burası havuza çıkıyor. Buradan kaçmış olamaz.
Evime de gireyim de arkada arabayla kaçayım. Biz şöyle arabayı çıkarayım. Onlar tanımazlar belki. Arabam yeşil. Şöyle geri kaçayım. Şuraya park edeyim de arabayı. Polis sesi duydum. Metronun buradan kaçayım. Ya da bir eve gideyim de bir bakayım içeriye. O evde benim de eskiden. Bir bakayım şu evin içine de sonra geçerim oraya. Gireyim şuraya. Ay, polis sesi mi geldi?
Suçlunun ayak izleri buraya gösteriyor. Kamp evine kaçmış.
Polis geliyor. Polis geliyor.
Orada kaçıyor. Metroya doğru gidiyor.
Tutun onu. Metroya bindik.
<laughs> Kaçtım. Şuradan da çıkayım. Ha, buradan çıkayım. Şimdi koşa koşa evime kaçayım. Evime de girdim. Evime gireyim. Evime girdim. Kapıyı da kapatayım da belli olmasın. Ay biraz yatağıma yatayım, kapımı kilitleyeyim de.
3.
Baskına uğradım galiba. Hemen kaçayım şuradan. Ay niye tuvalete giriyorum ben? Şuradan da atlayayım. Şuradan atlayayım ninja gibi. Buradan gireyim. Sonra polis merkezine kaçacağım. Şuradan kaçayım. Arabaya da bineyim. Ay arabayı dur çalıştıramadım arabayı. Ay. Çalışmıyor. Ah çalıştı hemen şuradan kaçayım. Ay araba da gitmiyormuş ya. Gitmiyor araba. Şu arabamı da itfaiye yerine park edeyim, sonra da para basma makinesinde biraz para basalım. Kapatayım kapıları. Allah Allah. Oh, kaçayım. Şimdi şuraya bir gireyim. Bir kasaya bir bakalım önce. Neyse uğraşamıyorum. Para basma makinesine gideyim. Hemen kilidi açalım. Hoppa. Tık çıktım. Para basma makinesi bir çalıştırayım. Oo. Yarasın. Oo da.
Polis arkadaşlarım bana suçlunun burada olduğunu söylemişlerdi. Burada bir buton olmalı. Aha burada. Şimdi bittin sen suçlu. Şuna bir basayım da. Anda geliyorum. Hı.
Dur burada. Dur burada. Teslim ol.
Allahu Ekber, bu nasıl bir silah, dur. Teslim oluyorum.
Kendini benim yerime suçlu gibi göstereceksin, tamam mı?
Tamam gösteririm, sen beni vurma, ben zaten vatan hainiyim.
Gel buraya gel.
Geliyorum abi.
Ya da sen burada sıkış kal. Sen ömrün boyunca burada yaşa.
Tamam yasarım abi.
Bana kölelik yap. Bana kölelik yapacaksın.
Yoğum.
Bana kölelik yapacaksın, tamam mı? Yoksa vururum seni.
Tamam abi sen git, ben buradayım.
Dur burada. Dur burada. Teslim ol.
Allahu Ekber, bu nasıl bir silah, dur. Teslim oluyorum.
Kendini benim yerime suçlu gibi göstereceksin, tamam mı?
Tamam gösteririm, sen beni vurma, ben zaten vatan hainiyim.
Şimdi ben buraya görünmez bir lazer yerleştirdim. Buraya değdiğin an ölüyorsun. Sakın çıkmayacaksın buradan.
Tamamdır, tamamdır. Neden vuruyorsun?
Sana vurmuyorum, duvara ateş ediyorum.
Tamamdır.
Bak çıkarsan seni vururum. Ve ben asıl suçlu burada dediğimde sen suçlu kılığına girip tutuklanacaksın.
Tamamdır.
Çabuk polis kıyafetlerini çıkar. Senin polis araban var mı?
Yok abi. Ben yeni girdim bu işe 3 hafta önce.
Dur, ben şimdi polis kıyafetleri giyiyorum ve gidiyorum. Asıl suçlu burada dediğimde sen evet ben suç. Böyle sesin titreye titreye ellerini kaldıracaksın, tamam mı?
Tamamdır abicim. Çok yüklendi. Çok sert yaptın ama ya.
Tamam sus. Ben gidiyorum. Ben de polis kıyafetlerimi giyeyim de. Ben de polis kıyafeti giyeyim. Sen çıkardın bana verdin ya. Farklı ama benimkiler. Neyse ben biraz gideyim. <laughs> Bir polis arabası bulayım da. Allah Allah. Aa, şuraya benim sakladığım polis arabası vardı. Onunla gezeyim ben. Çaldığım polis arabamı çıkarayım şuradan. Ay. Bana bir şey demezler. Sonuçta polis rolü yapacağım. Bin şu arabaya çabuk, seni tutuklamış gibi yapacağım. Bin şu arabaya. Bin.
Biniyorum abicim ya.
Bin şu arabaya. Tüm şehri ayağa kaldırıyoruz ama bana ne? Ben bir suçluyum sonuçta. Sen biraz böyle bekle de halka rezil ol biraz. Biraz böyle halka rezil edeceğim seni.
3.
Aa, suçlu var. Aa. Merhaba abiciğim.
Merhaba kardeşim.
Sen suçlu musun?
Tabi suçluyum kardeşim. Görmüyor musun burada pompalım burun var.
Niye sen insanların suçlu olduğunu söylüyorsun abi?
Kardeşim yakalanmışım işte buradayım lan. Niye söylemeyeyim?
Bekle sen orada o zaman biraz. Ben bir polis... Ben biraz gideyim, yüzeyim.
Ka, beni tanıdın mı? Bu suçlu da yanımda, tanıdın mı beni? Tuzağımıza çektim onu.
Hayda!
Tuzağımıza hoş geldin kardeşim.
Şimdi içeri giriyorsun. Gel bakayım, içeri gir.
<laughs> Gidiyorum abi.
Gel kardeşim, bir daha da hapishaneden kaçmak yok, tamam mı?
Abi ben polisim.
Aynen kardeşim, yüzündeki maske ve yüzünde olan şu siyah pelerinle tanımadın mı sanıyorsun sen? Gel bakayım. Gel bakayım buraya.
Şuradan kaçayım.
Kaçamazsın kardeşim, orada da ekiplerimiz var. Gel buraya, vururum seni. Gel bakayım buraya.
Vursa.
Gel ters.
Ah abi ayağım takıldı. Abi beni hastaneye götürür müsün?
Kardeşim numaralarını yemezler, kalk ayağa.
Ah, ah abi bacağım burkuldu.
Kardeşim artık bırak bu işleri.
Ah abi titreşim geldi. Beni hastaneye götürmen lazım.
Kardeşim bak, kötü şeyler olacak.
Ah abi kemiklerim titriyor.
Kalk birazdan yoksa. Abi bak bunu sana geçiririm he, kalk ayağa.
Abi kalkamıyorum.
Kardeşim numaralarını yemem artık, kalk bakayım.
Abi kalkamıyorum. Bacaklarım tutmuyor.
5 saniye içinde kalkmazsan bununla sana vuracağım.
Abi kalkamıyorum bak, kalkamıyorum.
1 2 3 4 5.
Yemin ederim. Abicim kalkamıyorum abicim.
Kardeşim bu da oyuncakmış zaten, haberim yoktu kullanana kadar. Kardeşim kalk. Kalk, numara yaptığını biliyorum. Kalk. Bakayım, yemem bu numaraları.
Abicim bak canım abim bak güzel abim. Kalkamıyorum. <laughs>
Yemem bak. Ben bunları yemem. Kalkana kadar peşindeyim, hastaneye de götüremiyorum. Hastaneye götürmüyorum.
Ah kalktım. Abicim bak.
Ay.
Ah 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 ah. Ay. Abicim düştüm.
Kardeşim kalk. Kalk gel. Hapiste düşersin. Düşeceksen de biraz dayan, hapiste düşersin. Gel.
Ah. Ay.
Kardeşim hapiste düşersin, hadi gel. Kardeşim bak, son kez uyarıyorum yoksa sıkacağım.
Abi zaten hapse düşmeyecek miyim?
Gel. Hapiste düşersin, gel.
Tamam abicim giriyorum. Ah hapse, ah kafama vurdum abi.
Kardeşim hücrem burası, gel. Yanlış yere girdin.
Tamam abi giriyorum hücreme hemen bir dakika bir kalkayım da ayağa. Girdim abi hücreme.
Tamam kardeşim. Burası güvenlikli, buradan çıkamazsın, açamazsın da kapıyı.
Tamam abi.
Haberiniz olsun. Arkadaşlar bu videodan bu kadardı. Bu video serisinin, Brookhaven Roleplay serisinin devamı için bu videoya 40 like bekliyorum. 40 ya da 35 like bekliyorum. Çünkü
Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
bu tür videoların yapımı çok uzun sürüyor. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.